Hepinize tekrardan hi bitches. Gerçekten video çekmeyi çok özledim. Aslında video çekiyorum ama son çektiğim vlogda bir dışarıdaydım. Böyle bir sessiz vlog çektim. Bir de böyle ara sıra konuştuğum, hani böyle evde oturup konuştuğum videoların ayrı bir güzelliği oluyor benim için. Böyle ayrı bir mutluluk oluyor. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Ocak ayında okuduğum mangaları göstereceğim. Artık böyle bir seriye başlıyorum. Kamera azıcık. Evet, böyle daha iyi. Şöyle düşündüm. Madem e, aldığım mangaları sizlere gösteriyorum, neden okuduklarımı gösterip şu an arkası çevresi spoiler olmasın diye bir klasik benim hareketim. Videoda hep böyle yaparım. Yani o kadar manga alıyorum. Siz de bana soruyorsunuz güzel mi değil mi falan. Ben de tek tek cevap vereceğime en azından böyle videolar yapayım. Hem okuduklarımı siz görün. Hem de yani değer mi değmez mi puan vereyim, yorumlarımı vereyim. Spoiler vermeyi düşünmüyorum. Eğer spoiler verecek bir şey olursam derim zaten şu anda da ya da yazı geçerim. Hani videoyu şu kadar ileri alın eğer izlemediyseniz ya da okumadıysanız bu seriyi diye. Hemen videoyu geçelim ama ondan önce kanalımda yeniyseniz ve beni ilk defa görüyorsanız aşağıdan kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Neden parmağımı böyle yapıyorum <laughs> durmadan bilmiyorum. Saat bu arada gecenin on iki buçuğu. Video çekecek mükemmel bir saat. Haftaya, haftaya mı atarım? Herhalde haftaya atarım. Çok güzel bir e, manga alışverişim videosu geliyor. Tekrar böyle gerekli şeyler arka bahçeye falan filan gittim. Çok güzel vlog oldu. Eski vloglarımı da izlemediyseniz bu arada dediğim yeniyseniz kanalımda eski vloglarımda gidip izleyebilirsiniz. Ocak ayı manga alışverişimi izleyebilirsiniz. Ve çok yakın bir zamanda da manga koleksiyonu videosu çekeceğim. Şimdi aslında e, Ocak ayında hemen sayıyorum. Şu en alttakini sayıyorum. Bir diye sayacağım ama bir tane bile okumadım aslında. Bir bile değil aslında. Tam yirmi adet manga okumuşum. Aslında çok az bir manga sayısı. Bunun sebebi aslında burada sadece üç seri var. Hatta dört, şu en alttakini de sayarsak. Sadece dört seri var. Bir seri zaten çok uzundu. Onu full bitirdim. Ve zaten birazdan da göstereceğim. İçinde çok fazla yazı vardı ama gerçekten çok güzeldi. Hani normalde yirmi manga bence bir ay için çok az bir sayı. Ama şu anki ayda bayağı ataka geçtim. Madoka Magica okudum, Orange okudum, Gantz okudum. İşte bayağı okuyorum ve daha bugün ayın onu falan daha yeni bayağı bir şey olacak. Diğerlerini söylemedim neler okuduğumu. İlk serimizden başlıyorum. İlk serimiz Limit serisi. Limit'in şu anda Türkçe'ye çevrilmiş üç kitabı var. Ve ben de üçünü sadece bir gecede okudum. Hani bir saatim bile almadı. Bu Limit serisine bakın. Birinci kitabın içini göstereceğim. Hani e, spoiler olmasa zaten arka panda yazan şeyleri göstereceğim. Genel olarak çok fazla görsel var. Yazı çok çok az. Yazı genellikle az bu mangada ve bayağı hızlı gelişiyor olay. Zaten bunun galiba toplam yedi mangası var. Türkçe'de sadece bu üçü çevrildi. Öncelikle ben bu manga çıktığında en başta şey olmamıştım pek böyle hani. E, bir ve iki bir anda çıkardılar hatta. Ben şey oldum. Aa güzelmiş, tamam bunu alırım bir ara falan. Sonra üç çıktı, dedim ki bu bayağı hızlı çıkıyor. Ben bunu hemen alayım o zaman. Hani anca şey yaparım. Ama üçten sonrası hala çıkmadı tabii ki. üç çıktı ve kaldı yani öyle. Manga hakkındaki görüşlerimi şu an söyleyecek olursam da on üzerinden sekiz buçuk dokuz diyebilirim. Çünkü manganın konusu kısaca şöyle. Bu ana karakterimiz Konno, Mizuki Konno diye geçiyor. Genelde Konno diyorlar buna mangada. Bunlar birlikte bir okul gezisine gidiyor ve okul gezisinde bir anda e, otobüsleri kaza yapıyor. İşte herkesin öldüğünü falan düşünüyor. Sonra bir dışarı çıkıyor, bakıyor. Aslında iki arkadaşı yaşıyormuş falan. Sonra biri daha dahil oluyor. Sonra biri daha falan. Onlara artık spoiler'a girecek. İşte ormanda hep birlikte böyle yaşayıp hayatta kalmaya çalışıyorlar. Yardım bekliyorlar işte. Kısacası konusu çok ilgimi çekti. Dedim ki bu herhalde Güzel bir manga. Sonra aldım mangayı. Bu arada tamamen hani kendi fikirlerimi söylüyorum. Tabii ki siz çok beğenebilirsiniz. Ben hiç beğenmeyebilirim falan ama bir şeylik var böyle, bir drama dramalık var. Hani böyle çok fazla böyle bir duygusallık var. Anlamadım neden öyle olduğunu. MyAnimeList'e gireyim dedim. Hani bir bakayım puanı falan kaçmış, işte ne demiş insanlar. Çünkü ilk okuduğumda bir ısınamadım. Sonra baktım aslında bu shoujo bir mangaymış. Yani shoujo dediğimizde e, küçük ve genç kızlara hitap eden bir manga türü demek. Mesela Madoka Magica da aynı şekilde öyle. Onu biliyordum zaten ama e, bu limiti bilmiyordum. O yüzden şaşırdım. Ben beklentim daha farklı olduğu için en başta bir şaşırdım. Yoksa tabii ki yani bunu öyle okuyarak başlamazdım. Ee, sonra mangaya çok alıştım. Dediğim gibi hani bayağı güzel geldi. Sonra iki ve üçü de bir anda okudum. Kısacası bu üç manga gayet güzel. Ee, hepinize önerebilir, öne, önerebilir, hepinize önerebilirim bence açıkçası. Yani okuyabilirsiniz. Zaten dediğim gibi ben bir saatte okudum. En hızlı okuduğum manga buydu. Şak şak hepsini <laughs> okudum. Sıradaki serimiz koskocaman bir seri. Aha da şurada belki de tahmin edenleriniz olmuştur. Death Note serisi. Bu Death Note'un hepsini, şu on üçüncü kitap hariç on üçüncü kitabı ayrı geçeceğim. Bu on iki kitabı okudum. Ee, Instagram'dan da hatta beni takip edebilirsiniz. Instagram'da da böyle bunları falan okuduğumu, manga alışverişlerimi, gittiklerimi, orada burada her şeyi falan paylaşıyorum. Daha bugün Berserk mangası buldum Türkçe, hani şu Türkiye'de yasaklanan. Onu da paylaştım. Görebilirsiniz gidip. Death Note'un animesi yıllardır duyduğum bir anime ve ben böyle, e, çok fazla hani animedense mangayı daha çok severim ve hep geçmişte de falan telefonumdan oradan buradan falan manga okurdum. Hani Türkçe çok basılmış yoktu. Alabileceğim bir manga yoktu. Bir de o kadar hani nasıl desem param yoktu. Hani harçlığım yoktu o kadar alabileceğim mangalar. İşte zamanla alabilmeye başladım böyle. Animesi çok eskiydi ve dediğim gibi hani ben de çok öyle bir anime izleme şeyi yok. Bir Attack on Titan'da animesi çok güzel geldi. One Piece'in de animesi falan çok güzel. Genel olarak manga okumayı tercih ediyorum ama animedense. Bu Death Note'un animesi bana çok böyle şey gelmedi. Tam böyle izletemedi. Ya şey yüzünden o da hani konusu çok güzel tabii ki. Bir gün izlemek istiyordum ama bir fırsat olmadı, bir isteksizlik geldi falan. Sonra dedim ki mangasını alayım okuyayım. Bir çırpıda hepsini hiç aralık vermeden full bu seriyi okudum. Hani araya bu kitapları falan eklemeden. Full bitirdim. Ve gerçekten bir başyapıt bence, çok güzel. Ama on üzerinden dokuz buçuk veriyorum bu mangaya. Çünkü on verebileceğim daha farklı mangalar var. Hani şu an Aralık ayında falan okudum. Tabii onun videosunu falan çekmemiştim ama dokuz buçuk veriyorum. Spoiler vermeyeceğim ama kısaca konuyu anlatıyorum. Bu ana karakterimiz Light. Bunda çok fazla yazı var. Çok. O yüzden diyorsanız ki eğer ben şu hani az yazılı bir sayfalarını birini açtım. Özellikle şu son ciltleri falan bir okusanız, özellikle altıncı cilt mi yedinci cilt mi ne, çok kalın bir cilt var ve her cümleden sonra bir sürü düşünce falan hani çok yoruyor. Ben iki günde falan okuyabildim bir mangayı bir zaman. Hani bitiremedim bir saatte, bir buçuk saatte. Genel olarak çok fazla yazı var. Küçük yazılar var. Ee, kısacası konusunu anlatacak olursam bu ana karakterimiz Light. Bir anda okuldayken sınıftan camdan düşen bir defter görüyor. Sonra ona bakıyor. Sonra eve geldiğinde işte Ryuk'u görüyor. Ryuk da bu e, Shinigami. Deftere adını yazdığı kişiler ölüyor. Zart zurt falan böyle derken olaylar. Sonra bu Kira oluyor.
Kira'yı bulmaya çalışıyorlar. El falan devreye giriyor. Sonra Misa falan geliyor. Abo derken bir şeyler bir şeyler oluyor. E, dokuz buçuk vermemin sebebi de bir belirli bir yerde bir şey var. Hatta Death Note fanlarının çok fazla dediği şey. Hani bence anime orada bitmeliydi ya da manga ya da seri orada bitmeliydi diyorlar ama bence bitmemeliydi. Bence devamı çok güzel. Aşırı güzel ama bazı sayfalarla şey okuduğum oldu mesela. Bir cümle söylüyor. Sonra çok düşünüyor. Çok cümleler falan filan. Kafam karışıyor yani. Çok düşünülmüş, anladınız mı? Yok işte o işte Kira olabilir çünkü böyle şöyle derken yok Near bir şey diyor, Mello bir şey diyor. O onu kaçırıyor, bu bunu tutsak yapıyor, o onu hapse atıyor falan derken neler neler oluyor. Çok yazı olduğu için birazcık yoruyor insan. Ekstra bir şey daha söyleyeceğim. Ee, animesi mangasından farklı bitiyor diye bir şey okumuştum Reddit'te falan forum okurken. Ve gerçekten de öyle. Yine spoiler vermeyeyim. Ama animesinde bitiyor ya. Animesinde farklı bitiyor bu arada. Mangasında farklı bitiyor. Sonra bitişten devam ediyor mangası. Yani birazcık daha devam ediyor böyle yirmi otuz sayfa kadar falan. Animede direkt bitiyor ve garip bir şekilde bitiyor. Animesinin son bölümüne de baktım. Çok saçma geldi. Mangası çok iyi bu arada. Mangasını alabilirsiniz. Bu on üçüncü kitabın da özelliği e, genel olarak işte böyle e, nasıl desem yazarın yaptığı inceleme midir? Tabii bunu okumaya nasıl yapabileceğim bilmiyorum ama çok fazla okumak istiyorum. Çünkü Death Note en sevdiğim ikinci olarak gelebilir. Çünkü birinci hala Saiki Kusuo benim için. Bunu bir gün çok fazla okumak istiyorum. Çünkü Death Note hakkında ben YouTube'da falan bir sürü işte fact'ler izledim, teoriler izledim falan. Çok güzel şeyler. Çok güzel bir seri yani. En sevdiğim seri. My Anime List'te on verdim zaten bu animeye. Ve on üçüncü manganın içinden şurada kart çıkıyor. Hatta kartı da göstereyim. Şimdi spoiler olabilir ama kartı gösterdiğim için. Kartı bulamıyorum, bir dakika, şuradaydı. Şu an kartı bulamadım. Zaten e, rafım çok doldu. Şu an rafımda yer kalmadı. Zaten bu mangalar şurada duruyordu. Artık kalanları buraya dizeceğim. Burada saçma sapan bir durum var. O mangaların içinin birinde. Bu on üçüncü kartta da işte e, şeyin, El'in asıl adı yazıyor. Ne olduğu yazıyor ve bir fotoğrafı falan var. Hatta D N R'da falan bunları çok on üçüncü kitabı açıp bakıyordum. Hep yırtmışlar falan, almışlar, kaçmışlar. Arkadaşlar yapmayın böyle şeyler. Böyle şeyler güzel şeyler değil, yapmayın. Ve zaten artık şey görüyorum, D N R gitmiş bunları böyle kutulu şekilde satıyor ya da artık kasanın orada satılıyor. Çünkü herkes yırtıp kartını alıyor o kartı hani. Gerek yok arkadaşlar. Yani hırsızlık yapmak yerine paranızı biriktirin öyle alın ya da paranızı biriktirin öyle alın. Şimdi aslında size çok şey göstermek isterdim buradan yedi sekizden falan. Çünkü altı yedi sekiz özellikle çok şey tamamen işleyişi değiştiriyor bir anda. Ve çok fazla yazı var. Ama eğer isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, detaylı inceleme videosu çekebilirim spoilerlı bir şekilde. Bu sadece bu ay okuduklarım, kaç puan verdiğim, yorumlarım, güzel mi, alınır mı, okunur mu dediklerim. Çünkü diğer türlü video yarım saat, bir saat. Ben burada bir saat bile Death Note hakkında konuşabilirim. Çünkü çok sevdiğim bir seri. Bu arada Death Note'da bayıldığım bir kapak var. Bunu söylemezsem olmaz.
Hemen söylüyorum. Bu on bir. on bir en sevdiğim kapak. Şu karakterin adını söylemeyeceğim çünkü spoiler olur. Herkes de genellikle bu on ikinci kapağı falan beğeniyor ama benim en beğendiğim on bir. Çok güzel. Sıradaki serimiz Shaman King serisi. Bundan da sadece Türkçe bir iki üç çıktı. Ben Ocak ayında full Akıl Çelen okumuşum. Akıl Çelen hakkında da şöyle bir şey söyleyeceğim. E, bence birazcık baskı kalitelerini düşük kullanıyorlar. Ve durun mesela göstereceğim. Çok böyle bir bahtsızlığım oldu benim. Şuna bakar mısınız? Mürekkep yok sayfada. Burada dehşet mürekkep var. Burada çok az var. Burada hiç yok. Göremiyorum neredeyse. Ee, baskı kaliteleri birazcık daha geliştirilebilir bence ve keşke ama keşke Japonya'dan örnek alıp hani gerekli şeyler daha küçük basıp şömizi falan basıyorlar ya. Onlardan, onlar gibi yapıp keşke öyle bassalar. Çünkü çok çabuk bunlar böyle, e, bozuluyor, eğiliyor, bükülüyor, yırtılıyor ve mesela bu üçüncü manganın da yine rengi, mürekkebi çok az ve yamuk falan basıyorlar. Shaman King'in önce konusunu anlatarak başlamak istiyorum. Bu ana karakterimiz Yoh. Bu arada bu erkekmiş, ben bunu kız sanmıştım, gördüm. Ana karakterimiz Yoh, bu bir şaman. Matsu bir gün mezarlığa falan gidiyor. Zaten en başlarını anlatıyorum. Sonra bir anda hayaletlerimi ne görüyor falan. Ruhları mı bir şeyleri görüyor. Sonra işte orada Yoh'la karşılaşıyor, şamanla. İşte sonra bir gün sonra okulda Yoh aslında bunların sınıfına gelmiş falan. Öyle tanışıyorlar ediyorlar. Yoh böyle, e, ölülerin ruhlarıyla, ruhlarını böyle, şimdi aslında nasıl anlatacağım bilmiyorum ya. Korkunç gibi oldu. Korkunç değil ya, çocuk mangası bu da. Eğlenceli bir manga. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Siz internete konusunu yazabilirsiniz ve okuyabilirsiniz. Ben galiba bunu bir önceki videomda da anlatamamıştım değil mi Shaman King'i? Ya nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama bunda favori karakterim Amidamaru. Okuyanlar veya izleyenler varsa biliyordur. Gerçekten çok güzel, çok iyi bir karakter bence. Ee, ben Shaman King serisini en başta ön yargılıydım. Böyle hani hiç bana hitap etmeyen bir seriydi. Sonra Netflix'te bir hani bir bölüm animesini izledim ve beğendim. Dedim ki o zaman ben buna bir şans vereyim. üç mangasını alayım. Ve üç mangasını da okudum. Buna da on üzerinden kaç vereyim? dokuz mu? sekiz buçuk, dokuz. Limitle aynı vereceğim buna da. Ama şöyle bir fark var. E, Limit böyle hızlıca okunup bitiyordu ama bu Shaman King böyle daha farklı bir komedi anlayışı var mesela bunun. Limit'te zaten komedi yok. E, bunun çok bir komedi anlayışı bana çok hitap etmeyen gibiydi. O yüzden sekiz buçuk dokuz veriyorum zaten. Genel olarak seri çok güzel gidiyor. Kapakları da bayağı güzel gözüküyor. Ama toplam yirmi yedi mi kırk kitap mı ne bu? Ve bu kadar yavaş bas basıyorlar. Yani yayın evleri nasıl yetişeceğiz bilmiyorum. Son kitaba geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Bir defa ben böyle okuduğum mangalar videosu çekiyorum ya. Hani o yüzden bir şeyleri ne bileyim yanlış söyleyebilirim ya da sıkıcı gelebilir video ya da ne bileyim hani neden şunu söylemedin dedikleriniz falan, önerileriniz, özellikle önerileriniz. Ben öneri çok istiyorum. Hani <laughs> mesela manga alışverişi videosu çekiyorum, vlog çekiyorum. Videonun altında neredeyse hiç öneri yok. Ben öneri istiyorum. Hani en azından şey diyeyim mesela video güzel olmuş ya da video güzel ama şöyle yapabilir ya da video kötü olmuş. Bunu da yazabilirsiniz ama hani saygı çerçevesi içerisinde. Çünkü hani ben kendimi de geliştirmek istiyorum. Sizin de istediklerinizi Bir şekilde hani böyle videoda çekmek, göstermek istiyorum. Evet, son mangamız Pokemon Adventures. Bu Pokemon'u bir önceki videomda anlatmıştım zaten. Ocak ayı manga alışverişi videosunda anlatmıştım. Eğer izlemediyseniz de kanalıma gidip izleyebilirsiniz o videoyu da. Bu Pokemon serisi normal herkesin bildiği o Pikachu, Ash falan var ya, aslında öyle bir şey değil. Bu dünyadaki ilk çıkan Pokemon ve asıl Pokemon serisi. Bu ana karakterimiz adı Red ve kapakta Pikachu koyulmuş. Herhalde muhtemelen hani neden bilmiyorum ama şu an ana karakter değil. Hani ana karakter gibi değil. Mesela Ash uyanıyordu. Sonra işte ona bozuk olan Pikachu çıkıyordu ya, hani gidip onu alıyordu. Bulbasaur falan tükenmiş oluyordu. Bunda daha tam tersi. Bunda şu an Bulbasaur'ı yeni aldı. Ama hani Bulbasaur'ın önce bir Pokemon'u vardı ama Pikachu değildi işte. Daha farklı ilerliyor. Ve herkes Reddit'te işte bunun gerçekten keşfedilmemiş bir hazine olduğunu, bunun neden animesi olmadığını ve bunun animesi yok. Çok garip değil mi? Bunun animesi yok. Animesinin keşke olmasını gerektiğini falan söylüyorlardı. O yüzden ben de alıp şans vermek istedim. Şu an e, normalde bu otuz küsur seri ama bu Collector's Edition olduğu için bakın burada yazıyor. İçinde bir, iki, üç var. üç kitap bir arada. Bende şu an beş tanesi var. beş tane kaldı. Ve şuna da e, aslında bunu videoda göstermeyi düşünmüyordum ama çok güzel. Şöyle renkli şeyleri var bu Collector's Edition olduğu için. Gerçekten çizimleri olsun, işleyişi olsun çok güzel. Yaklaşık bir elli sayfa falan okudum ben burada henüz. Çok az okudum. Hani o yüzden videoda göstermeyi çok düşünmedim ama okumuş olduğum için gösteriyorum. Bu, bu şu an on üzerinden on. Gerçekten on üzerinden on gidiyor. Çünkü hiç sıkılmadım. elli sayfayı da şak diye okudum. elli sayfada bırakmamın sebebi Shaman King'e başladım sonra işte. Shaman King'den sonra da zaten ay bitti. Orange'a başladım. Orange bitti. Hani yoksa Shaman King gelmeseydi, Shaman King'i ben sonra aldım bu arada. Hani geldi ve bitirdim. Eğer gelmeseydi bunu çoktan böyle yarısına kadar falan gelmiş olurdum. Şu an çok güzel bir seri gidiyor. Umarım bozulmaz. Ocak ayı okuduğum mangalar bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada yine aynı şeyi söyleyeceğim. Instagram'da çok aktif kullanıyorum. Her gün yüz elli sekiz tane story atıyorum böyle hep mangalar hakkında, alışverişim hakkında yorumlar, hikayeler. O yüzden beni Instagram'da da bakın şurada yazıyor ya da burada takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz de videoya like atıp aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. O zaman bir dahaki <laughs> videoya kadar hoşça kalın.